Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf V A F Biyoloji Soru Bankası Denetleyici ve Düzenleyici Sistemler, Duyu Organları ile ilgili içerik bilgisi vermek istiyorum. Yalnız içerik bilgisi vermeden önce biyolojiye nasıl çalışılır hakkında birkaç öneride de bulunmak istiyorum. Şimdi on birinci sınıfta bulunan sistemler konusu göze çok korkutucu gelme ihtimali çok yüksek. Çok önemli çünkü A Y T sınavında çok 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 büyük bir öneme sahip. Ee, soru sayısı olarak çok fazla bir yükü çekmekte. Yalnız bu noktada öncelikle, e, korkmamanızı rica ediyorum. Çünkü aslında tamamen anlama, tamamen analitik zekaya yönelik bir olay. Yani birbirleriyle bağlantılı, örüntülü olan olayları çözerseniz çok rahatlıkla zaten anlayacağınızı ve, e, başarıya ulaşacağınızı düşünüyorum. Bir kere biyolojiye çalışırken yazarak çalışmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yazarak çalışmak, e, hafızanızda daha kuvvetli yerler edinmenize, ki denetleyici düzenleyici sistemleri az sonra anlatacağım. Hafızanızda daha net yerlerde belirgin olması, görsel zeka dışında, e, yaz-, yazdığınız için artı bir kazanım sağlayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, yazarak çalışmanız sizi daha iyi hedefe ulaştıracaktır. İkincisi ise not çıkardıktan sonra soruları güzelce çıkardığınız notlara uygun şekilde hemen çözmek. Çünkü bu işin aslında, e, ana maddesi soru çözmek. Soru çözme noktasında da eğer başarıyla bir şekilde ve aksatmadan ilerlerseniz ben, e, sistemler ünitesini çok rahatlıkla, e, anlayabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi denetleyici ve düzenleyici sistemler nedir ve duyu organları nelerdir? Öncelikle, e, denetleyici ve düzenleyici sistemlerde bizim sinir sistemimiz, insanda sinir sistemimiz ve duyu organlarımız var ki biz bu insan fizyolojisi dediğimiz konu başlığı içerisinde tamamen insanlarda, e, sistem nasıl ilerliyor, bu hücreler bir araya gelerek dokuları, bu dokular organları, organlar sistemleri oluştururken bu sistemler hangi sırayla, hangi mekanizmayla ve hangi misyonları yüklenerek çalışıyor, bunları göreceğiz. Sinir sistemi konusu, daha doğrusu denetleyici ve düzenleyici sistemler konusu önemli bir konu ve önemli olmasının sebebi de ilk konu, çünkü insanda aslında ilk oluşum sinir sistemiyle başlıyor. Sinir sisteminden sonra Diğer sistemler hemen akabinde geliyor. Endokrin sisteme gelecek olursam, endokrin sistem de sizin tamamen hormonal düzenlerinizle alakalı. Nedir bu hormonal düzenler? İşte koştuğunuzda adrenalin miktarının yükselmesi, heyecanlandığınızda adrenalin miktarının yükselmesi gibi ya da susama ihtiyacınızın oluşmasına bir A D H hormonunun müdahale etmesi gibi e, hormonal bir sistem, bir mekanizma şeklinde ilerlemekte ve bu hormonları algılayan her bir ayrı reseptörün bulunduğunu da organlarınızda, de, organların hücre zarında olduğunu da biliyoruz arkadaşlar. Duyu organlarına gelecek olursak, duyu organlarımızda beş duyu organımız var biliyorsunuz. Bu beş duyu organımız hangi sırayla çalışıyor, hangi mekanizmayla ve bu çalışırken beynin hangi kısmına aslında hitap ediyor? Yani beyin evet çok önemli ama beynin her yeri mi duyu organları ile ilgileniyor? Hayır arkadaşlar. Beynin bazı kısımları duyu organları ile ilgileniyor. Bazı kısımları sizin dengenizle ilgileniyor. Bazı kısımları yaşamsal faaliyetlerinizle ilgileniyor. İşte nefes almanız, e, bakmanız, görmeniz ya da ne bileyim dolaşım sisteminiz, bu tarz şeylerle ilgileniyor arkadaşlar. Şimdiden iyi çalışmalar, kolay gelsin.